Adaptasyon örnek soruları. Birçok hayvan bulundukları ortamın zeminine fark edilemeyecek kadar iyi uyum sağlar. Bu durum kamuflaj olarak adlandırılır. Sıklıkla onların renkleri tam olarak bulundukları zeminin rengine benzer. Bazı hayvanlar ise derilerindeki pigmentlerin dağılımlarını değiştirerek girdiği ortamın zeminine çok benzer desenlenmeler bile gösterebilir. Böylece kamuflaj hayvanların avcılarından saklanmasına yardımcı da olur. Bu açıklamalara göre aşağıdakilerden hangisi kamuflaja örnek verilebilir? Şimdi buradaki desen, e, zemine benzer desenlenmeler diyor. Burada bu bunu bahseden bir tane şık var. Bazı kelebeklerin C şıkkı kanat desenlerine benzer yapraklar üzerinde bulunması sayesinde kelebekler avcılarından saklanabilir. Cevabımız C. iki. Öğrenciler sınıfta bilimsel bir dergide yer alan aşağıdaki metni okuyorlar. Ormanlık bir alandaki geyik sayısını arttırmak isteyen yetkililer bu bölgede geyikleri tehdit eden unsurları ortadan kaldırıyor. Başlangıçta geyiklerin sayıları giderek artıyor ancak geyiklerin sayısı arttıkça birey başına düşen besin miktarı ve yaşam alanı azalıyor. Yaşam için gerekli kaynaklar azaldığından bireyler arasında rekabet, hastalık ve yavrularda ölümler artıyor. Bundan sonra nüfus artış hızı giderek yavaşlıyor. Ortamın koşullarına uygun özellikler taşıyan ve bunların yeni kuşaklara aktarabilen bireyler yaşamaya devam ediyor. Öğrencilerin bu metinden hareketle yapmış olduğu aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? A. Geyiklerin sayısı ortamın kaynak miktarı ile kontrol edilmektedir. Evet. Geyiklerin sayısı e, düşmanlar ortadan kaldırılmış. E, geyiklerin sayısı ilk başta artmış ama kaynaklar yani besin miktarı, yaşam alanı, özellikle besin miktarı azaldıkça hani kalabalıklaşmış, geyikler ne kadar fazla oldu, olursa yiyecekler de o kadar onlara yetmeyecek. Yani ortamın kaynak miktarı ile kontrol ediliyor. Yani kaynak miktarından dolayı e, ne oluyor? Geyik sayısı giderek azalıyor yetersizlikten dolayı. B. Yaşam şartlı, yaşam alanındaki değişimler bu değişimlere uygun özellik taşıyan geyiklerin seçilimini destekler. Evet, burada diyor ki ortamın koşuluna uygun özellikler taşıyan, bunları yeni koşullar, kuşaklara aktarabilen bireyler yaşamaya devam ediyor diyor. Bu da doğal seçilimdi. Evet. C. Geyiklerin kullandığı kaynakların azalması kaynakların kullanımında Rekabete yol açar. Evet, burada da o şekilde diyor. E, gerekli kaynaklar azaldığından bireyler arasında rekabet, hastalık ve yavrularda ölümler artıyor diyor. Doğru. D. Geyiklerin artış hızı düşmanların olmadığı alanlarda sürekli olarak yükselir. Sürekli olarak yükselmiyor. İlk başta yükseliyor başlangıçta, sonra e, kaynak miktarı azaldıkça ne oluyor? E, nüfus artış hızı giderek yavaşlıyor. Sürekli olarak artmıyor tabii ki. Besin yetersiz gelince sayı, ölümler oluyor. Rekabet oluyor. Sayı azalıyor. O yüzden Denizli yanlış. Üçüncü soru. Aşağıdaki görselde bir erkek kemancı yengeci verilmiştir. Erkek kemancı yengecinin kıskaçlarından biri vücut kütlesinin yarısına kadar gelişebilmektedir. Diğer kıskacı ise havaya kaldırdığı büyük kıskaçtan çok daha küçüktür. Büyük kıskacın havada sallanması kendisine yaşayan, kendisine yaklaşan diğer erkek yengeç ve avcıları geri püskürtür. Bu hareket aynı zamanda dişi yengeçlerin dikkatini çekerek üremesine yardımcı olur. Ayrıca yengecin gözlerinin başının yukarısındaki saplarda yer alması da onun avcılarını uzaktan görebilmesini sağlar. Dolayısıyla bu yengeçlerin kıskaçları ve gözleri onun hayatta kalmasını ve soyunun devamını sağlayan en önemli özelliklerdir. Bu metne göre erkek kemancı yengeçleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Büyük kıskaca ve farklı gözlere sahip olması bulunduğu çevreye uymasını kolaylaştırmıştır. Doğru. Burada diyor ki e, kıskaçları ve gözleri onun hayatta kalması, soyunun devamını sağlayan en önemli özelliktir diyor. Çevreye uyumunu da kolaylaştırıyor. B. Gözlerinin konumlanma biçimi avcılardan korunmasına yardımcı olmuştur. Evet, gözleri e, saplarda yer alması avcıları çok uzaktan görebilmesini sağlar diyor. C. Büyük kıskaca sahip olması uygun dişi bireyler tarafından seçilimini kolaylaştırmıştır. Evet, burada dişi yengeçlerin dikkatini çekiyor diyor. D. Büyük kıskacı ve gözlerinin konumu kalıtsal olmayıp çevrenin etkisiyle ortaya çıkmıştır. Adaptasyondur burada verilen şey çocuklar. Ee, zamanla e, bu şekilde değişiyor. Çok uzun zaman alıyor. Çevrenin etkisiyle e, kal, e, çevrenin etkisiyle tabii ki ortaya çıkıyor ama kalıtsal. Adaptasyon kalıtsaldır. Kalıtsal değildir diyor burada. O yüzden Denizli yanlış.
dört. Aşağıdaki görseller yeni sönmüş bir yangının ardından siyahlaşmış toprak üzerinde yaşayan güveleri temsil etmektedir. Başlangıçta güve topluluğu farklı kalıtsal özelliklere sahip bireylerden oluşmaktadır. Başlangıçta siyah güveler var, işte beyaz güveler var. Ancak açık renkli güveler avcı kuşlar tarafından kolayca fark edilerek avlanmışlardır. Hayat ikinci şekil. Hayatta kalmayı başaran kömür, kömür rengi güveler ise üremeye devam ederek bu özelliklerinin varlığını korumuşlardır. Bu görsel ve açıklamalara göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Başlangıçta güvelerde renklenme ile ilgili kalıtsal varyasyonlar bulunmaktadır. Evet, tür içi çeşitlilik varyasyon. Ee, başlangıçta birinci şekilde farklı tür içi çeşitlilikler var. B. Açık renkli güvelerin avcı kuşlar tarafından yok edilmeleri doğal seçilimle elenmedir. Evet, e, şartlara uymayanlar, e, e, şartlara uymayan canlılar yok ol, canlıların zamanla yok olması doğal seçilimde. C. Koyu renkli güvelerin hayatta kalması çevre etkisiyle ortaya çıktığından modifikasyona örnektir. Modifikasyona örnek değil bu, e, ortama uyum sağlaması, e, bunların adaptasyona örnek. D. Değişen ortam şartları güvelerde yarar sağlayan kalıtsal özelliklerin devam etmesinde etkili olmuştur. Evet, e, adaptasyonda kalıtsal, adaptasyon kalıtsaldı. Kalıtsal olarak nesilden nesile artık güveler e, koyu renkli ol, olmuştur. O yüzden bu da doğru. Cevabımız Ceyhan. Bu modifikasyon değil, adaptasyon. beş. Resimde bir deniz anemonu ile onun uzantıları arasında yaşayan palyaço balığı verilmiştir. Bu anemonlar uzantılar üzerinde bulunan zehirli iğnelerini kullanarak yakınlarına kadar gelen küçük balıkları sokup zehirler ve onlarla beslenebilir. Palyaço balıkları vücut yüzeyindeki kaygan mukus tabakası sayesinde anemonun zehrinden etkilenmez. Böylece palyaço balıkları anemonun uzantıları arasında rahatça dolaşır, düşmanlarından saklanır ve güvenli bir şekilde beslenir. Verilen durumla ilgili olarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Deniz anemonunun yaşadığı ortamdaki balıklar arasında anemonun zehirli iğnelerinden etkilenme özelliği farklı olan balıklar vardır. Evet, küçük balıklar zehirli iğnelerinden etkileniyormuş. Palyaço balıkları e, vücudunun kaygan olması nedeniyle e, bu zehirli iğnelerden etkilenmiyormuş. Doğru, farklı. B. Deniz anemonunun zehri kendisiyle birlikte yaşayan balık türünün seçiliminde etkili olmuştur. Evet, e, bu zehirden dolayı e, bazı küçük hayvanlar e, onunla birlikte yaşayamıyor. Onlar doğa, doğal seçilimle e, türleri son buluyor, etrafında yaşayamıyor. C. Palyaço balıkları deniz anemonlarının zehrinden etkilenmeyecek bir adaptasyona sahiptir. Evet, doğru. Deniz anemonlarının zehri palyaço balıklarının genotipini etkilemeden fenotiplerinde gözlemlenebilir bir değişiklik yapmıştır. Şimdi hayır, bu yanlış. Şimdi zehri genot adaptasyon var burada. Adas, adas, pardon. <laughs> Adaptasyonda genler değişir, genotip değişir, fenotip değişmez. Burada fenotipi değişir, değişmiştir diyor. O yüzden Denizli. Aslında fenotip de değişir tabii ki. Genler değişince de fenotip de değişir. Ama burada fenotipi etkilemede, genotipi etkilenmez demiş ama genleri tabii ki etkileniyor adaptasyonda. Hem genotipi hem fenotipi etkileniyor. O yüzden Denizli yanlış. Bir sınıftaki öğrenciler bilimsel bir dergide yer alan aşağıdaki metni incelemişlerdir. Hayvanlarda sürü halinde yaşamanın en büyük avantajlarından biri tehlikelere karşı daha fazla korunma sağlamasıdır. Sürü halinde yaşayan hayvanlar kendilerine özgü uyarı şekliyle hem tehlike anında birbirlerini uyarır hem de tehlikeyle birlik, tehlikeye birlikte karşı koyarlar. Bu da canlıların hayatta kalma şansını arttırır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi metindeki sürü oluşturma ile sağlanan faydaya benzerlik göstermez? A. Aralarında geniş bir mesafe bırakarak uçan sığırcıklar bir doğan gördüklerinde aralarındaki boşlukları kapatırlar. Böylece, böylelikle avcı konumundaki doğan sürünün ortasına dalmakta zorlanır. Evet. Burada diyordu ki tehlikeye birlikte karşı koyarlar diyordu üst bilgide. Burada da e, tehlikeye birlikte karşı koymalarına bir örnek var. B. Misk sığırları bir saldırganla karşılaştıklarında kaçmak yerine kendilerine güvenlik çemberi oluştururlar. Yavrular bu dairenin merkezindedirler ve annelerinin uzun kıllarının altında saklanırlar. Burada da düşmana karşı beraber karşılık gösterdikleri bir e, fayda var. C. Köpek balıkları yunus yavrularına yaklaştıklarında iki yetişkin yunus gruptan ayrılarak köpek balığının dikkatini kendi üzerine çekerler ve diğer grup elemanları köpek balığının çevresini sararak darbeler indirmeye başlarlar. Burada da sürünün e, düşmanlardan korunmasından bahsediyor. D. Pelikanlar balık avlamaya daima sürü halinde giderler. Uygun bir koy seçtiklerinde ise sahile karşı yarım daire oluştururlar ve bu daireyi daraltırlar. Böylelikle dairenin içine giren tüm balıkları yakalarlar. Burada avlanmaktan bahsediyor. Yani e, sürü halinde avlanıyorlar. Ama bizim üst metnimizde sürü halinde tehlikeye karşı koymadan bahsediyordu. Burada avlanmadan bahsediyor.
O yüzden cevabımız Denizli. yedi. Yaşadığı bölgelerdeki yerli bitkinin meyvesi içindeki tohumdan beslenen böcek türü şekil birde bireylerin ortalama gaga uzunlukları dağılımı ise grafik birde gösterilmiştir. Sonradan ortama sokulmuş daha yassı meyvelere sahip yabancı bir bitki türü ortamda hızla yayılarak yerli bitkinin yerini almıştır. Uzun yıllar sonrasında yabancı bitkinin meyvelerindeki tohumlarla beslenen aynı böceklerin ortalama gaga uzunlukları dağılımı grafik ikide gösterilmiştir. Şimdi grafik bire baktığımızda mesela altı milimetre gaga uzunluğunda hiç e, hayvan yok. Ama ikinci grafiğe baktığımızda altı milimetre uzunluğundaki gagaya sahip olan hayvanlar artış göstermiş. Demek ki e, daha kısa gagayla bu bitkinin meyvesine ulaşabiliyor hayvanlar. Bakalım hangisi doğru? Ortama sok- sonradan giren bitkinin meyvelerindeki tohumlar yerli bitkine göre daha derindedir. Yanlış. Daha derinde olsaydı altı milimetrelik e, gagası olan hayvanlar üremezdi. Daha derinde olsaydı daha uzun gagalı hayvanlar buralarda üremeye başlardı. B. Yerli bitki türü ortama sonradan giren bitki türüne göre rekabete ve çevresel koşullara daha dayanıklıdır. Burada demiş ki e, yerli diyor ki yabancı bitki türü ortamda hızla yayılarak yerli bitkinin yerini almıştır diyor. Demek ki daha dayanıklı değil. Sonradan gelen bitki daha dayanıklı. O da yanlış. Kısa gagalı böcekler ortama sonradan giren bitki ile daha etkin beslenerek bu özelliklerini nesillerine aktarmıştır. Evet, baktığımızda kısa gagalı altı milimetre gagaya sahip bireyler ortaya çıkmış. Demek ki bu bitkiyle beslenebiliyorlar. Doğru. Uzun gagalı böceklerin yerini beslendiği meyvelerin değişmesiyle kısa gagalı böceklerin alması modifikasyondur. Bu modifikasyon değil, adaptasyondur çocuklar. Yani cevabımız C.